Elhamdülillah. Ah. Merhaba arkadaşlar. Su içiyordum da. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes Horror Game iki çekiyoruz. Part iki. Evet, devam ediyoruz lan, korkudan bile kötü bir şey şey olsak da arkadaşlar kork affedersiniz ama göt korkumuzdan dolayı, dolayı oynayamıyorum. O yüzden devam ediyoruz. Anladınız siz ne demek istediğimi. Evet arkadaşlar. Oh arkadaşlar. Ne pahalı bunlar bunlar. Ay normal yaptım ben. Ya kolay olacaktı ya. Of. Oyuna alışmamız lazım arkadaşlar. Öyle. Oğlum ne oluyor? Tövbe yarabbim. Sesler geliyor arkadaşlar. Korkuyorum ya. Musab kuzenim yüzünden. Bu sefer biraz çekeceğim arkadaşlar. Bu şarjım da dolmuyor arkadaşlar ya. Vallahi olmuyor ya. Gıcık oldum, tabletimi kırmak istiyorum. Şaka. Kırarsam tabletim kalmaz. Onu söyleyeyim. <laughs> Videosuz kalırsınız. Şu gözü almam lazımdım ya. Of. Göz yerine arkadaşlar şeyi seçtim. Şu koşma şeyini. Arkadaşlar ben sesi kısayım, benim duymuyorsunuz siz. Yani arkadaşlar bakın hiç hiç ama hiç bir kadar bile ses yok. Biraz açacağım. Bismillah. Sesi geliyor. Demek ki buralardadır. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Eee. Korkuyorum, nerede ya? Ne oluyor lan?
Ben buradan çıkmayacağım ya. Oh. O aşağı kata gitsin arkadaşlar. Ben de ineceğim. Öyle yukarıya çıka çıka. Nerede olduğu belli değil salan ya. Ben onun tövbe estağfurullah, ödüm koptu ya. Ben de onu koydum. Hayır, hiçbir yerde yok ki. Evet, hala yok arkadaşlar. Neydi? Ses geldi. Bok yedik. O nereye gitti ya? Benim göz almam lazım ama dün arkadaşlar video çekerken şey oldu. altmış saniye bir dakika yani reklam ediyor. O yüzden bir bu kapatayım. Evet arkadaşlar, aldım. Şu anda üç tane geldi. Aşağı kata inmiş. Ya. Ne oluyor arkadaşlar? Korkuyorum arkadaşlar. Oğlum git ya. Para bulduk. Ya keşke şu da açılsaydı. O niye? Arkadaşlar açılacak şeyler açılmıyor. Nerede lan o? Oh, aşağı kataymış. Ben kızdım. Musab iyi misin? Kuzenimi söylüyorum arkadaşlar. O video çekti yani.
Ben korkmaya başladım. Şunu elledikten sonra yuvarlak bir şey çıktı. Ben burada duracağım. Biraz burada bekleyip çıkacağım. Onu gördüm. Bence o buraya gelecek. Bence onun ya. Ne oluyor lan? Arkadaşlar siz duymadınız ama bir zil sesi geldi buradan. Bir buldum. Çok korkuyorum. Tablo var. Aha evet. Fare zili. Kedimi labirentte fare gibi hissetmeye başladı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor? Bakın hep böyle sesler geliyor. Geldi. Geldi arkadaşlar. Oğlum ne istiyorsun ya? Ne oluyor oğlum ya? Korkuyorum lan. Hoş, hoş. Git lan. Ateş hala yanıyor, hala acıtıyor. Evet, beni gördü herhalde arkadaşlar. Bırakmıyor beni. Ben buradan çıkmayacağım ki. Ne yapıyorsa yapsın arkadaşlar. Ne, ne, neresi? Koş koş git. Evet. Evet. Bir daha aldık. Bir tane daha aldık. Ses geliyor arkadaşlar. Ses geliyor arkadaşlar. Uf, korkuyorum, ses geliyor.
Yağcı
Aldım.
Bilmiş olgun yani bildiğin kadın Eda.
Yok.
He?
Yok.
Hiçbir şey yemedin mi? He?
Hı? Geldim arkadaşlar. Bu hala aşağı katta arkadaşlar. Korkuyorum.
Fazla verin. O kadarını verin. Demek araba almıyorlar. Ben inanmıyorum ki Eda. Vallahi. Neye? Yani araba almayacağım.
Evet, böyle al.
Bir anda alır veriyor. Kendi başına aldı. Veriyor. E o buna, e o buna uydu. Benim aklıma onu söylüyor.
Geldi.
Gözü olmaz. Hı hı. Bir anda diyecek aldı yani.
Arkadaşlar kendi yerime ışınlandım. Oh, çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Arkadaşlar bu arada dün bizde İstanbul'da kar yağdı bayağı arkadaşlar dün. Abi biz bayağı oynadık. Bismillah. Biz dün bayağı oynadık arkadaşlar. Bayağı ses geliyor. Burada mı acaba? Arkadaşlar işte oyun çok eğlenceliydi. Yani evet arkadaşlar. Gidelim. Artık nerede hiçbir bilgim yok. Geliyor. Hiç bilmediğim yere geldim. Ha doğru, buraya ben geldim. Buraya dün geldim. Dün buraya. Nerede bu? Erimiş karlar. Arkadaşlar geliyor şu an. Abi şarjı beş oldu arkadaşlar. Yine de sizin için full açacağım.
Bas. Aşağı kata geldik. Hadi bakalım. Gözü aldık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bayağı para topladık. Hızlı gitmem lazım. Geldi. Buralarda. Kaç kaç kaç. Geliyor. Bura niye bu kadar yeterince güvenli değil ya? Bence güvenli. Evet, nereye gidiyor? Yukarıya mı gidiyor ya? Bas bas. Geliyor. Şimdi arkadaşlar diyor ki çıkışı bul ve kaç diyor. Yeterince çünkü altın bulduk. Ama arkadaşlar ben biraz aramam lazım. O yüzden videoyu yine kapatayım. Aldım arkadaşlar. Bir bakayım nerede. Aşağı kata gitmiş. Hızlıca yukarıya kata gitmem lazım. Hızlı. Acaba çıkış aşağıda mı? Şimdi her yeri gezebilirim ama aşağı gezemem. Bir de bu şeylerimi çok dikkatli kullanmam lazım. Gidelim. Ses geldi. Gel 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 gel. Ses geliyor ya. Ben hep buralarda kalıyorum ve çok korkuyorum. Nasıl on beş dakika çekiyor. Nerede bakayım?
Ses geliyor ya. Merdivenlerden iniyor. Yani hızlı hızlı şuradan kaçmam lazım. Ben üst kattayım, o aşağı katta. Buradan indi o. Aa geliyor. Uy, korkunç ha arkadaşlar. Gelsene. Pıç pıç pıç. Uzun saçlı gelsene. Kaç kaç kaç. Uzun saçlı geliyor arkadaşlar. Gel gel gel. Uy, korkuyor çok tatlı. Oğlum uzun saçlı. Gel gel sana fake atayım mı? Ha bu kaldı. Gel gel hop. Ha pek açamadık. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.